Sana bahsetmiştim ya hani ben lisedeyken buraya sık sık geliyordum diye. O geldiğim bir sefer bir gece böyle uyku tutmamıştı. Çıkıp kardan bir aile yapmıştım. Tabii o zaman belime kadar kar vardı. Bayağı kocaman bir aile yapmıştım. Sonra kendi kendime söz vermiştim. Buraya tekrar geleceğim ve bu kardan aileyi evleneceğim adamla beraber yapacağım diye. İyi ki sensin. İyi ki yanımdasın.
Ne güzelsin be. Ya ben bu kardan çocuklarımızı o kadar benimsedim ki... Yani neredeyse benim tavuklar kadar gerçek oldu bunlar. Yani şimdi burada bir gürültü yapsalar, seslenseler falan hiç şaşırmayacağım.
Hadi oğlumuza isim verecektin.
Deniz.
Deniz. Biliyordum.
Nereden biliyordum ben?
İçime doğdu. Zaten öyle olacak. Önce içime doğacaklar. Şevkat bence şimdi oldu. Artık evlenebiliriz.
Ya ben bunu daha önce yapmıştım. Ama müsaade edersen şimdi burada bir kez daha yapmak istiyorum. Hiçbir kar tanesi ötekine benzemez. Ve hiçbir kar tanesi havada birbirine değmez. Kar taneleri çok narindir. Nefesinle bile eriyip kaybolur. Ama kar taneleri hayatı durdurabilir. Yolları kapatır mesela. Ben seninle kar gibi tertemiz bir hayata başlamak istiyorum. Sen, ben, ikimiz. Aşkımız zamanı durdursun. Hep bu anda kalalım. Seni çok seviyorum Esin. Benimle mutlu bir yuva kurmak, çoluğa çocuğa karışmak, bir yastıkta kocamak ister misin? Benimle evlenir misin?
Sus kız, çığ düşecek.
Öpmezsen bir daha bağırırım.